Biz en son Brawl Stars'ı ne zaman çekmişiz? Bu 4 ay. Ve evet, şöyle kamera falan verelim. 4 ay sonra Brawl Stars'a geri döndük. Nihayet. En son Brawl Stars çektiğim videoyu bir yerlere koyarım. Belki gösteririm veya göstermem. Evet, Brawl Stars'a döndük çünkü bugün orduları kapıştıracağız. Tüm karakterleri nasıl yapacağımızı ben tek tek size göstereceğim. Biraz facecam kasıyor. Ondan kusura bakmayın. Şimdi ben hazırlanıp geliyorum. Kamera niye kapanmadı? Ve evet, şimdi ordu savaşlarımıza başlayabiliriz. Videoya like atmayı, kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Facecam kasıyor, kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Evet, uzun süre sonra ordu savaşları. Eğer bu serinin devamını isterseniz çekerim. O yüzden başlayalım. Evet, botlara kaybediyoruz. Crow ordusu bildiğim, ben bir şey demiyorum. Ya şu koltuklar ikide bir ulti atıp duruyor. Nasıl yeneceğiz biliyorum. Şu aralar başıma da ağırlık vuruyor. Başım ağrıyor, o yüzden bu video kısa olursa kusura bakmayın. Oy oy. Tepki videosu çeksem daha iyi olurmuş ya. Gene öldüm. Bu Crow ordusuyla karşımıza gelen botları yenmeye çalışacağız. Şimdi kendim seçtim düşman oldukları için. Hani animasyondan düşman. Hadi benim de bir zıplamam yok. Şöyle şekil. Birinci ölüm. Oy. Bu arkadaşlar yok. Başka şeye geçeceğim. Gol yemeyiz inşallah. Yedik mi? Arkadaşlar bu arada niye kapkara çıkıyorum diye sorarsanız ışık olmadığı için. Şimdilik bu videoluk böyle idare edin. Bak bak ağzımı şimdi oynatıyorum. Facecam sonradan algılıyor.
Evet, yaparsam facecam algılamıyor. Oy, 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 süreceğim. Bu yüzden size diyorum ki. Topu alın gelin, topu alın gelin. Evet, tam hiper şarjla sadece tek adam öldürüp öldüm. Vallahi okudum. Kaybettik, kaybettik. Değil mi? Oy, oy. Ve kaybettik. Evet. Evet, gördüğünüz gibi diğer kişileri başlattım. Başlattım diyorum, kapattım ve şimdi oyunumuz. Evet, karşıya bakın Dynamike. Gozo Tranklu göstermeyi becerebiliyor. Evet, bizim Crow ordusu güçsüz çıkıyor. Muhtemelen öyle olacak. Şu aralar evlerde yalnız kaldığımda pek ben cümleler kuramıyorum. Siz bana tarif edin. Birkaç ay önce facecam'li video çekmiştim. Fakat orada da kulaklığa çekmiştim, sesim gelmemiş. Sessiz video olmuştu. Bir yandan kamera bakıyorum, bir yandan da oyuna bakıyorum. Allah gol geliyor, gol geliyor, atlayın atlayın atlayın. Vallahi arkadaşlar işte botları yenerken bile çok zorlanıyorum. Böyle karakterlerden rastgele ordu yapacağım ve orduları savaştıracağız. İnşallah birlikte şu bitmiyor. Evet, anlaşılan maç gidiyor. Evet. Evet, niye hareket etmiyor? Allah'ım bana bir şans verdi, yeniden daha doğdu. Hiç kimse gol atamıyor. Zaten şöyle toplu zıplayayım birazcık. Hacının şalgamı ne? Hacının şalgamı zaten hayatımda içmedim. Zaten ben şalgam sevmem. Onun yerine kola, meyve suyu falan iç.
Atla. Ve uzatmalar kalacak mıyız? Aa, kaldık. Hadi takım, bir önceki maçı kaybettik. Bunu yapmamız lazım. Crow'lar ileri. Zaten işte kostüm Kaptan Crow olsa yapacağım da bu korsan Crow gibi gözüküyor. Beyaz ama benim için korsan. Hadi be, daha ne kadar? Aa. Hadi hadi yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Koş koş. Koş. Hayır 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 hayır. Aa. Hadi hadi Crow ordusu ileri bastır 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 bastır. Crow'lar hiçbir işe yaramazmış. Oo. Ve evet, gördüğünüz gibi maç berabere bitti. Zaten yıldız oyuncu karşıdaki Brock olmuş ya. Bizim takımda zaten en iyi oynayan bir ben varım. Bir dahakine gelmesini istiyoruz. Ne bir dahakine? Bir daha. Hadi bir daha maç atalım. Bu da son olsun ve gidelim. Şu aralar facecam. Size göstereceğim diye ben ölüyorum ya. Şu tuşlar ikisinde de çalışsa. Gol yemeyiz burada, merak etmeyin. Bir dahakine de daha heyecanlı videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Skibidi Danger'a sardığımdan beri doğru düzgün video çekmiyorum yahu. Dördünün de üstüne bizden atladık.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Kendime daha ışık ayarlayamadım. Yakında ışık vardı, ayarlayınca daha güzel çıkacak. Çok öldük ya. Aa bak. Kaydı açtığımdan çok şey oluyor ya.
Come with me, little swimmers.
Yapacak bir şey yok. Zıpladık. Gene berabere kaldık.
Bu arada başka oyunlar çekeyim mi? Yorumlara yazın. 2 saattir atlamadığım yer kalmadı be. Hoş, biz ne yapacağız bu orduyla? Bir dahakine farklı orduların gelmesini istiyorsanız bu videoya olabildiğince like ve yorum atın. Ah.
Let's settle this beef. Don't mess with my crew.
Biraz güzel facecam yapacağım yakında. Hadi hadi hadi, koş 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 koş, biz kazanmalıyız, biz kazanmalıyız. Hadi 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 hadi, bırak şu topu. Ah. Ve ondan sonra sıkı bir tuvalet çektim. Sizce Skibidi Tuvalet'in yeni bölümleri çıkınca onlara teori videosu çekeyim mi? Düşüncemi yorumlara yazın. Düşüncenizi yorumlara yazın. Hala bir yıl önceki Bekir gibi konuşuyorum. O tipime zaten ben cringe duyuyorum. Ultiyle şut çektim. Gene bir taret oldum be. Hadi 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 hadi. Crow ordusu, engelleyin şunları. Bot 5 şey yaptı ve maçı kaybettik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bir dakika. Ha, ben niye baştan böyle oynamadım ki? Neyse, videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizce bir yıl önceki Bekir'e benziyor muyum, yorumlara yazın. Keşke.